Türkiye'de kaç bin kişinin milyoner olduğunu biliyor muydun? Bu video sayesinde öğreneceksin. Listenin en altından başladık ve ikinci sırada, sondan ikinci sırada Katar var. Beni birazcık şaşırttı. Kolombiya'da o sayı biraz daha fazladır ama tabii ki de yasal <laughs> olarak bu kadar. Derken Türkiye'ye geldik. 73 bin kişi Türkiye'de milyoner. 1 milyon TL değildir herhalde. 1 milyon dolardan bahsediyoruz. Mısır'da 87 bin kişi. Bu videoyu beğenip abone olan herkesin 1 milyon dolar olsun. Ve Polonya ile birlikte artık 100 bin kişilik milyoner sayılarını geçmeye başladı. İsrail'de şu an 204 bin kişi milyonermiş. Onda Kuveyt takip ediyor 217 bin kişiyle. Norveç'te 236 bin kişi. Suudi Arabistan 313 bin kişi. Rusya 20. sırada ve 353 bin kişi milyoner. İlk 15'te Hindistan var, neredeyse 800 bin kişi. Ve ilk 5'te Fransa, United Kingdom, Japonya ve Çin var. Ve birinci tabii ki de Amerika'da tam 25 milyon 580 bin kişi milyonermiş. Wow.